Çiftçiyi anlayan teknoloji İMC Mobil. Ücretsiz olarak sorularınızı fotoğrafla, yazarak, ses kaydederek ya da video ile sorabilir, uzman ziraat mühendisleri ve veteriner hekimlerinden bitkisel üretimle ve hayvancılıkla ilgili tavsiyeler alabilirsiniz.
Değerli yetiştiriciler, besicilik Marmara bölgesinde şu anki durumuna diğer bölgelere göre biraz zayıftır. Bunun nedeni Trakya bölgesi ve Marmara bölgesinde süt işletmeleri daha ağırlıkta ve çeşitli Avrupa Birliği projeleri bu bölgede süt işletmelerini ciddi şekilde desteklemiş ve çok yoğun kaliteli çiftliklerimiz bulunmaktadır. Fakat Marmara bölgesi doğal ham maddelere çok yakın ve merkezi bir bölgedir. Bu bölgede besi hayvancılığı yapmak rentable ve karlı bir besiciliğe dönüşebilir. Marmara bölgesindeki besi yetiştiriciliğinde genelde süt işletmelerinin çokluğundan dolayı bu işletmelerden çıkan sütçü erkek hayvanlar bulunduğu için besi randımanı biraz düşük olabilir. Özellikle bölgede bulunan Holstein ırkı hakimiyeti ve çiftliklerden çıkan Holstein erkek yavrular bu bölgede çok sıklıkla besiye alınabilmektedir. Bu tür hayvanları kaba yem ve konsantre yem oranına dikkat ederek rentable, karlı bir besiciliğe dönüştürebiliriz.
Çiftçiyi anlayan teknoloji İMC Mobil. Ücretsiz olarak sorularınızı fotoğrafla, yazarak, ses kaydederek ya da video ile sorabilir, uzman ziraat mühendisleri ve veteriner hekimlerinden bitkisel üretimle ve hayvancılıkla ilgili tavsiyeler alabilirsiniz.